Arkadaşlar, Duygu'nun kanalına ve videosuna hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte son zamanlarda trend olan Squid Game şekerlemesini yapacağız.
Arkadaşlar.
Söyle Duygucuğum.
Kalıplar orada kalmış.
Evet arkadaşlar, kalıplarımız arkada. Şimdi arkadaşlar Squid Game şekerlemesini unutmazsam ekranda bir yere koyacağım fotoğrafını. Malzemelerimizi sayayım hemen ben size. Orada arkadaşlar beyaz kasemizde 4 kaşık, hayır 4 yemek kaşığı şekerimiz var.
Tuz var.
Daha sonra bir tatlı, ya daha doğrusu bir çay kaşığının yarısı kadar karbonat. Şu tabakta sıvı yağımız.
Buraya da
Buraya da kalıpları yağladıktan sonra kalıpları koyacağız şuna da. Hadi o zaman tavamıza şekerimizi döküp videomuza başlayalım.
hadi. Arkadaşlar ben kalıpları aldım, şimdi şeklini çıkartacağım.
Evet Duygucuğum, hadi sen şimdi şekerimizi dök. Dök bakalım tavamıza. Aferin. Arkadaşlar şimdi Duygu şekerimizi döktü. Ben de şimdi ocağımızı açıyorum. Şekerimizi yakmadan burada 2-3 dakika boyunca eriteceğiz. Yanmamasına dikkat edin arkadaşlar, yoksa olmuyor.
Oturabilir miyim Didem abla?
Oturabilirsin. Dikkat et. Şu tabağımızı da alalım.
Didem abla birazcık sandalye çek.
Çektim sandalyeyi. Şimdi bu şekilde arkadaşlar karıştırarak şekerimizi eritiyoruz.
Arkamda. Bunu da dökelim mi?
Dur, onu daha sonra dökeceğiz. Arkadaşlar biz şimdi bu şekeri eritelim.
Dökeyim bence.
Daha sonra tekrar devam edelim.
Ben de dökeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz şekerimizi birazcık karamelize ettik. Bunun sadece arkadaşlar tavaya şeker koyuyorsunuz.
Ve tuzumuz eridi.
Tuz değil Duygucuğum, bu şeker. İçerisine hiçbir ekleme yapmadan eritiyoruz arkadaşlar şekerimizi.
Şeker arkadaşlar
Evet Duygucuğum.
şekerimiz eridi.
Evet, şekerimiz eridi. Bu şekilde yakmadan dikkatli bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Ama tuzlar gitti.
Ya Duygucuğum, bu tuz değil, şeker şeker.
Şaka yaptım.
Bu şekilde karamelize ettik arkadaşlar. Şu içerisindeki büyük parçalar da eriyince artık kapatıp içerisine karbonatımızı dökeceğiz. Şöyle birazcık daha erittikten sonra karbonatımızı dökebiliriz.
Yağ gibi oldu.
Şimdi altını kapatıyorum. Duygucuğum karbonat dökebilirsin. Dur ya da ben dökeyim, ölçülü olsun.
Bunu mu? Ben dökeyim.
Tamam, hepsini dökme, birazını dök. Dök. Arkadaşlar Duygu çok fazla, ya biraz kenara döktü ama bu şekilde karıştıracağız.
Ama yağ gibi oldu.
Böyle bir şişti.
Yağ gibi oldu Didem abla.
Bu biraz fazla şey oldu. Şimdi şöyle döküyoruz.
Ve
Bu şekilde döktük.
Arkadaşlar birazını döktük. Şimdi diğer kısmı da döküyoruz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz kalıplarımızı yağlayalım. Daha sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi kalıplarımızı yağladık. Üzerine basıyoruz. Şöyle biraz daha basacağım. Oldu. Şimdi şu kelebekliği de yapalım.
Harika Didem abla.
Evet, harika oldu. Şuna da kelebekliği basıyoruz. Bu sonuncu yaptığımız birazcık şey olmuş, kurumuş ama böyle olacak. Arkadaşlar harika oldu şekerlerimiz. Bakın size hatta göstereyim.
Ne yapacağız şimdi?
Birine çiçek, birinde kelebek bastık. Şimdi arkadaşlar ben bunları güzel bir tabağa alacağım ve devam edeceğiz.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar şekerlerimiz harika oldu. Ben böyle bir tabağa aldım. Şimdi Duygu...
Aa, bir kenarı çıkmış.
Evet arkadaşlar, biz videodan önce kürdanla olacak mı diye denerken şu kısmını çıkarttık. Yani bir kısmını çıkarttık arkadaşlar. Şu anda ölmedik. Diziyi izleyenler biliyor zaten. Şimdi Duygu devam edecek. Ben de şu kelebekliği çıkartacağım. Şöyle kenarlarından bastırmaya çalış. Şöyle şöyle. <gasps> Arkadaşlar Duygu öldü şu anda. Çünkü şeker kırıldı. Şu anda kırıldı. Bir de ben şu kelebekliği deneyeceğim bakalım. Şu anda kelebekli oluyor arkadaşlar.
Ama şu kenarı olmadı.
İşte kırıldı orası. Öldün sen. Şimdi şöyle. Ben bir kısmını çıkarttım. Şimdi devam ediyorum. Dizide böyle işte arkasını yalayarak falan çıkartıyorlar.
Aa!
Bir kısmı daha çıktı. Arka tarafa fırladı. Şimdi arkadaşlar genel itibariyle çıkarttım ben. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kelebeği çıkarttım. Yani oyunu ben kazandım.
Ben de.
Duygu kazanamadı. O zaman arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.